Yetişirse şey yaparım. What? What? Oha! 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 Allah çarpsın ben yaptıysam şerefsizim. Allah çarpsın ben yaptıysam şerefsizim. Oha! Lan bu ne? Batık gemiye bak lan. Oha, batık gemi. What? Aha, koordinat size. Aha, bulduk bir tane daha sandık. Açamıyoruz. Açtık. Gömülü hazine haritası, hadi gidelim. Bak, seed'i tekrar koyayım buraya. Bak abi bu. Bu seed'imiz. Şöyle göstereyim. Chat'i açayım. Bakın bu seed.